Evet, sevgili gençler tekrar merhabalar. Bugün tarım ekonomi ilişkisi. Aslında ülkeler coğrafyası anlatmaya devam ediyoruz. İngiltere ve Almanya'yı anlatıp bitirdik. Şimdi iki ülkeyi anlatırken bir karşılaştırma yapacağız. Ülkelerin ekonomilerinin tarımsal faaliyetlere etkisini ya da tarımın ekonomik faaliyetleri etkisini yorumlayacağız. Ama öncelikle ben bir şey söylemek istiyorum. Bunu çok önemsiyorum. Şöyle bir yargı var. Diyorsun ki gelişmiş ülke. Diyorsun ki sanayi yapar, evet. Ticaret yapar, evet. Diyorsun ki gelişmiş ülkede tarımda çalışan kişi sayısı da azdır. E tamam. E diyorsun ki e, gelişmiş ülkede tarım yapılmaz, önemsenmez. Çocuklar böyle bir dünya yok. Dünyada tarımı önemsemeyen, tarım olanakları olmasına rağmen gelişmiş ya da geri kalmış fark etmez, tarım yapmayan bir ülke yok. Her ülke tarım yapar. Parası olan daha iyi yapar. Az kişi çalışıyor olabilir ama daha kaliteli yapar ve ürünleri daha iyi standartlarda elde eder. Bu bizim için önemli bir püf noktasıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi Fransa ile Somali'yi tarım ekonomi ilişkisi açısından karşılaştırırsak bir kere şurada fotoğrafımız arkadaşlar, bir kere zaten Fransa ile efendim e, Somali'nin tarımsal farklılıklarını, yöntem farklılıklarını çok iyi bir şekilde, ironi bir şekilde anlatıyor arkadaşlar. İçeriğine girelim. Şimdi göçebe yaşam tarzında avcılık ve toplayıcılıkla uğraşan insanların geçmişten bugüne üretimine yönelik en önemli ekonomik faaliyetleri tarım olmuştur. Toprakta besin maddeleri ve bazı sanayi ürünlerine ait ham maddenin karşılandığı tarımsal etkinlikler yapılır. Bu nedenle tarım faaliyetleri ülke ekonomileri için oldukça önemli bir yere sahiptir. Ancak tarımsal faaliyetlerin yapılış şekli ülkelerin gelişmiş düzeyi, gelişmişlik düzeyine göre farklılık göstermektedir. Evet, şimdi ekstansif tarım, entansif tarım. Çocuklar, ekstansif tarım ilkel tarım yöntemi olarak ifade edilir. Geleneksel yöntemdir. Entansif ise modern teknolojik tarım anlamına gelir. Şimdi ekstansif tarımda ilkel yöntemlerle yapılan bir tarım metodudur. Sulama, gübreleme, ilaçlama, kaliteli tohum gibi konularda tamamıyla bir yetersizlik içerisindedir. Hani sıfır yoktur diyemesek de son derece kısıtlı olanaklara sahiptir. Bu yüzden hektar başına elde edilen ürün miktarı, verim çok azdır. Tarımsal üretim büyük oranda doğal koşullara, yani iklim koşullarına bağımlılık gösterir. Bu ne demek? Yağış çoksa ürün çok, yağış azsa ürün yok. Üretim miktarında dalgalanmalar yaşanır. Geri kalmış ülkeler genelde bu yöntemi uygulamak zorunda kalırlar diyoruz. Entansif tarımda ise iklim koşullarının etkisi sınırlandırılmıştır. Sulama ile yetişebilen sebze ve endüstri bitkileri ekimi önem kazanır.
Toprak sulama nedeniyle her yıl ekilir. Nadas yapmaya gerek kalmaz. Ürün üretiminde dalgalanma da olmaz. Çünkü aynı standartta tarla sürekli sulanır. Yağışın az ya da çok yağması çok durumu etkilemez. Ürün verimi yüksek, gübre kullanımı da son derece fazladır. E, bu da modern yöntem olduğu için gelişmiş ülkelerin kullandığı bir e, yöntem diyeceğiz arkadaşlar. E, bir püf nokta da şu. Biz olayı ekonomik boyutta konuşuyoruz arkadaşlar. Burada her şey süper ama sana dese ki hani sağlık açısından hangisi daha uygun dese, yani bu konu ayrı bir tartışılacak bir konu. O bizim şu an konu maddemiz değil arkadaşlar. Ama şunu ifade edelim, burası organik tarımdır. iki kere iki dört. Bu da bu şekilde olacak. Evet, dünya üzerinde Fransa ile Somali'yi tarım konusunda karşılaştıracağız. Fransa bir Batı Avrupa ülkesi, Somali ise Afrika kıtasının doğusunda bir ülke özelliği taşıyacak. Evet, e, Fransa'nın e, İngiltere ile komşusu var. E, ba, ba, şuradan e, Manş Denizi'ne kıyısı var. Güneyden Akdeniz'e kıyısı var. Somali'de aslında stratejik olarak çok önemli bir yerde. Çünkü Kızıldeniz'den Süveyş'e, Akdeniz'e gidiş yolu üzerindeki Babülmendep Boğazı'nın e, çevresinde arkadaşlar bulunan bir e, yer. Aden Körfezi'ne ait bir ülke. Evet, e, Fransa Batı Avrupa'da yer alan bir ülke. Dediğim gibi e, Somali ise Aden Körfezi'nde. E, şurası da Babülmendep Boğazı arkadaşlar. Bir ülke. Tabii bir geri kalmışlık. Burada da bir gelişmişlik var ekonomik anlamda. Evet, şimdi fiziki haritaya baktığımız zaman Fransa'da arkadaşlar büyük bölümü ova, plato, alçak tepelerden oluşuyor. Özellikle ülkenin kuzeyinde arazi düzdür. Ama ülkenin özellikle güneydoğu tarafına doğru, İsviçre sınırına doğru geldikçe arazi yükselmeye ve engebeli hale gelmeye başlar arkadaşlar. Fransa'nın güneyi ve doğusunda dağlar uzanır. Ülkede dört bin sekiz yüz yedi metre ile Batı Avrupa'nın en yüksek zirvesi olan Mont Blanc yer alır. Fransa'da okyanusal iklim vardır kuzeyde, iç kesimlerde step iklimi, güneyde ise Akdeniz iklim koşulları hakimdir. Somali'de ise arazisi genel olarak plato ve düzlüklerden ibarettir arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, Afrika'nın en uzun sahil şeridine sahip olan bir ülke. Ee, ülkenin büyük, en yüksek noktası iki bin dört yüz yedi metre ile Simberberris zirvesidir. Kurak ve sıcak tropikal iklime, e, Türkçesine tropik çöl iklimi arkadaşlar. Somali'de yıllık sıcaklık yirmi yedi derece civarındadır. Fransa ekonomisi büyük oranda hizmetler ve sanayi sektörüne dayanır. Birleşmiş Milletler iki bin on beş yılı verilerine göre ülke nüfusunun yüzde sadece iki nokta yedisi tarım sektöründe çalışıyor. Ee, Somali'nin ekonomisi ise büyük oranda tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Birleşmiş Milletler'deki verilere göre tarımsal nüfus yüzde altmış beş. Söylüyorum. Tarımda çalışanların oranı fazla demek, tarımı daha iyi yaptıkları ve daha çok para kazandıkları anlamına gelmez. Dikkat edelim arkadaşlar.
Evet, yüz ölçümü beş yüz kırk üç bin dokuz yüz kırk beş kilometre kare olan Fransa topraklarının yüzde elli ikisi tarımsal faaliyetler için uygun arazilerden oluşur. Ancak sahip olunan arazinin yüzde otuz beşinin ekili olduğu ülkede buğday, arpa, şeker pancarı, mısır, üzüm, elma ve patates yetiştirilir. Arazinin yüzde on altı nokta dokuzu mera ve çayırlardan oluşan Fransa'da hayvancılık faaliyetleri daha çok ahır hayvancılığı şeklinde yüksek verimli yapılmaktadır. Orman alanları ise ülkenin güneydoğusunda arkadaşlar, İsviçre tarafına doğru e, tahrip edilmediği için fazladır. Kuzeyde okyanusal iklim her mevsim yağışlıdır. E, ormana daha müsait bir yerdir ama nüfus ve şehirleşmeden dolayı büyük bir tahribat kuzeyde vardır arkadaşlar. Yüz ölçümü altı yüz otuz yedi bin kilometre kare olan Somali'de ise toprakların yüzde yetmişi tarım ve hayvancılık faaliyetleri için uygundur. Ekili dikili alanların yüzde bir nokta sekizinin oranında olduğu ülkede şeker kamışı, mısır, susam, domates, süpürge otu, sebze ve meyve yetiştirilmektedir. Mera ve çayırlar yüzde altmış sekizlik bir paya sahiptir. Hayvancılık faaliyetleri mera hayvancılığı şeklinde kısmen de göçebe olarak yapılmaktadır. Orman alanları ülke arazisinin çok düşük bir oranına ifade eder. Sevgili arkadaşlar, Fransa'da iki bin on altı yılında en fazla yetiştirilen ürün otuz üç nokta yedi milyon tonla şeker pancarı olarak tespit edilmiştir. Bu ürünü buğday, mısır, arpa, patates ve üzüm izlemektedir. Fransa'nın tarım entansif yöntemlerle yapıldığı için Fransa'da birim alandan elde edilen verim yüksektir arkadaşlar. Somali'de ise iki bin on altı yılında en fazla yetiştirilen ürün iki yüz on bin tonla şeker kamışı olarak tespit edilmiştir. Bu ürünü taze meyve ve sebzeler, süpürge otu, mısır, susam ve domates izlemektedir. Somali'de tarım ekstansif yöntemlerle yapıldığı için birim alandan elde edilen verim düşüktür diyoruz arkadaşlar. Ekstansif tarım yöntemlerinin uygulandığı Fransa'da tarımsal üretimde doğadaki şartların etkisi azdır. Ee, yağış yağmasa ne yaparsın? Sulayarak, kanallardaki suyla tarlanı sulayarak bu kaliteyi elde edebiliyorsun. Evet, ürünün toplanmasında, yetiştirilmesinde e, yine hep teknolojik makine aletleri kullanılıyor. Planlama aslında çok önemli. Bütün planlama mühendisler tarafından yapılıyor arkadaşlar. Geleneksel bir yöntem uygulanmıyor. Biraz e, endüstriyel tarım e, olarak da nitelendirmek mümkündür. Somali'de ise tarım faaliyetlerinin ekstansif yöntemlerle yapıldığı e, Somali'de kırsal e, bölgelerde tarımsal üretimde doğadaki şartların etkisi fazladır.
Evet, Fransa'da hayvancılık ile ilgili hayvansal ürünlerden elde edilen verim çok yüksek. Çünkü arkadaşlar ahır hayvancılığı yapılıyor. Hayvanın önüne hazır yem getiriliyor. Hayvan bu şekilde besleniyor ve yüksek derecede süt alınıyor. Ha, elde edilen sütün kalitesi ayrı bir konu. Tekrar söylüyorum. Irk ıslahı, yemleme, besicilik, aşı ve ilaç programları gibi yöntemler sayesinde birim hayvandan elde edilen et ve süt verimi fazladır. Balıkçı da, da yine elverişlidir. Atlas Okyanusu'na kıyısı olduğu için. Somali'de ise hayvancılık faaliyetleri mera ve çayırlarda geleneksel yöntemlerle yapılır. Ee, yağmur yağarsa ot çok olur, hayvan iyi beslenir. Öbür dönemde, kurak dönemde ise hayvan beslenme sorunu yaşadığı için süt verimi hem azdır hem de dalgalanma oranı yüksektir arkadaşlar. Birim alandan elde edilen süt ve süt veriminin düşmesine neden olur. Geleneksel çayır, mera hayvancılığı. Ee, Somali uzun bir sahil şeridine sahip olmasına rağmen balıkçılık anlamında da çok gelişmiş bir ülke değildir arkadaşlar. Evet, e, tabloda Somali ile Fransa'nın iki bin beş yılına ait bazı bilgiler veriliyor. Burada görüyoruz. Buna göre bahsedilen ülkelerde tarım ve ekonomi ilişkisine dair neler söyleyebiliriz bakalım. Fransa'nın kırsal nüfus oranı çok yüksek. Tarımda çalışan nüfus oranı çok yüksek. Milli geliri çok az. Tarımdan elde edilen gelir çok kişi çalışmasına rağmen çok az. Bakın az kişi çalışmasına rağmen oran olarak inanılmaz bir elde edilen gelir var. Fransa'da tarımda çalışan nüfus oranı çok az olmasına rağmen tarımdan elde edilen gelir çok yüksektir. Ancak Fransa'da sanayi ve hizmet sektörü çok gelişmiş olduğu için tarımın gayri safi milli hasıladaki oranı düşüktür. Somali'de tarımda çalışan nüfus oranı çok yüksek olmasına rağmen elde edilen gelir azdır. Somali'de sanayi ve hizmet sektörü gelişmediği için tarımın toplam ekonomi içindeki oranı yüksektir diyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle bir soruya bakalım isterseniz. Ee, endüstrileşmiş ülkelerde aktif nüfusun yüzde onundan azı tarım sektöründe istihdam edilirken bu oran yoksul ülkelerde yüzde altmış civarındadır. Buna karşın yoksul ülkelerde tarımsal üretimin düşük olması hangilerine bağlanabilir? bir. Endüstrileşmenin yoğunlaştığı bölgelerde toprak kirliliğinin fazla olması, endüstri yok zaten. Tarımsal ürün çeşidinin az olması, bu iklimsel bir özelliktir, doğal koşuldur. Tarımın geleneksel yöntemlerle yapılması, evet. Ve üretimin doğaya daha çok bağımlı olması, yani sulamanın yapılması. Bu iki şık arkadaşlar Somali'de e, tarımdan elde edilen üretimin, verimin, gelirin düşük olmasının sebebi olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, son olarak bir soru daha çözelim, konuyu pekiştirelim. Ne diyor? Gelişmiş ve gelişmekte olan iki ülkenin tarım sektörleri açısından üretim miktarını belirleyen en önemli etken aşağıdakilerden hangisidir? Ee, arkadaşlar e, üretim miktarı e, tarım sektörleri açısından İş gücü oranı, üretimi yapılan ürün, birim alandan alınan verim, tarım alanlarının dağılışı, e, burada neyi kastediyor? Yüz ölçümü olarak kastediyor. Doğal faktörlerin tarım etkisi, e, üretim miktarında doğaya bağımlılık veya doğadan daha az e, etkilenmek üretim miktarını etkileyen en önemli durumlardan bir tanesi de diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, iki gelişmişlik seviyesinin farklı olduğu ülkede tarımsal yöntemlerin e, ekonomi etkisini beraber yorumladık. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hepinize iyi günler dilerim.